Çok güzel bir misalle sohbetimi bitireceğim. Hazreti Musab Cenab-ı Peygamber Efendimiz'e en genç yaşta Mekke-i Mükerreme'de iman eden bir insandı. Musab bin Umeyr. on altı yaşında Müslüman oldu. Çok zengin bir ailenin evladı. Efendim, e, herkes el üstünde tuttuğu Musab'ı birden dışladılar. O şanlı, şöhretli delikanlıya kimse bakmıyor. Annesi bakmaz, arkadaşları bakmaz, babası bakmaz. Niye Müslüman oldun diye. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Musab'ı alıyor, kucaklıyor ve onu Medine-i Münevvere'ye kendini temsilen İslam'ı tebliğ etmek için gönderiyor. on altı yaşında delikanlı. Burası çok mühim. Şimdi bakın sizler bu olayı dinledikten sonra neler yapabileceğinizi nasıl anlayacaksınız? Arkadaşlar on üç yılda Peygamber Aleyhisselam Efendimiz yüz elli yedi insanın ancak iman etmesine vesile olabilmiştir. yüz elli yedi insan. Kaç yılda? on üç yılda. Tabii ilk tohumlar çok zordur. Toprakta çatlaması, toprak üstüne çıkması bunlar zor olan hadiselerdir. İşte o yüz elli yedi insan hicret etti. Medine-i Münevvere'ye gitti. Onlar Medine'ye gitmeden Cenab-ı Peygamber Efendimiz de Hazreti Musab'ı Medine'ye gönderdi. Git benden bahset, Allah'tan bahset, İslam'dan bahset dedi. Ve o delikanlı bir yıl içerisinde arkadaşlar kaç kişiyi Müslüman etse beğenirsiniz? Tam beş yüz elli aileyi Müslüman etti. on üç yılda yüz elli yedi insanı Peygamber Aleyhisselam Müslüman ediyor. Bir yılda on altı yaşındaki delikanlı beş yüz elli Medineli'nin İslam'a girmesine sebep oluyor. Şimdi o yüz elli yedilik safhayı biz açtık. iki yüz bin Türkiye'de Bağımsız Türkiye Harekatı'na evet demiş annelerim, kızlarım, gelinlerim, oğullarım, delikanlılarım sizler varsınız.
Her biriniz Hazreti Musab örneğinde olduğu gibi bu akşamdan itibaren adam adama markajla, ben sizden beş yüz elli aile istemiyorum. Bu yıl içerisinde yüz insan istiyorum. Her biriniz yüz arkadaşımızı Bağımsız Türkiye Partili yapacaksınız. Bu çalışma, bu aşka var mısınız? Varsınız değil mi? Şimdi <clears throat> ben iki yüz bini de yirmi bine indirdim. yirmi bin arkadaşım bu aşkla, bu gayretle çalışsın. Her biri bir yılda yüz insanın evet demesine sebep olsun. Bir yıl sonra yüz çarpı yirmi bin ne eder? iki milyon. İşi bitirdiniz. Seçime kadar bu yirmi milyon oy demektir. Anlaştık mı? Bu küçüktür, bu şudur, budur. Sakın bu lafı güzaf, hurda sözlere itibar etmeyin. Biz en güçlüyüz. Ben şahsen her toplumda bunu söylüyorum. Biz rakip kabul etmiyoruz. Bizi dünya konuşuyor. Bizi aklı başında insanlar konuşuyor. Bizi kendini bilenler konuşuyor. Bizi ilim adamları konuşuyor. Bizi dünya konuşuyor. Ha, şimdi eğer bizi ülke konuşmuyor ise onlara kendinizi bildireceksiniz, tanıtacaksınız. Allah nasip ederse hak ettiğiniz neticeyi elde edeceksiniz. Zaten Bağımsız Türkiye Partisi'nin dışında bir kurtuluş ümidi de hiçbir partide iki kere ikinin dört ettiği gibi bilesiniz ki yoktur. Hiçbirinde yoktur. İktidarı, muhalefeti eleştirmiyorum. Yeni anayasaydı, Cumhurbaşkanı yeniden seçilecek, seçilmeyecek, bunlara girmiyorum. Bunlar efendim bana göre şu anda tali konular. Birinci maddemiz Bağımsız Türkiye Harekatı'nı dünyanın, dünyanın gündemine, özellikle Türkiye'nin gündemine mal etmektir. O da sizin görevinizdir. Bunu sizden bekliyorum. Var mısınız arkadaşlar? Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Önümüzde çok mübarek bir gece var. Kadir Gecesi. O gecede dua etmenizi, efendim hem maddi hem de manevi tedbirlerle uygun adım marş marş diyerek yürümenizi, yürümemizi tavsiye ediyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.